Şu dünya için sonsuz bir hayatı mahvetmememiz lazım. O güzelin zerre aklı varsa diyor üstad, ebedi ve baki bir gençliği kazanmak için on senelik güzelliğini işte o ebedi gençliği kazanmaya sarf eder. Yoksa suri ve geçici bir lezzet, etrafında yalancı bir alkış ve sonra akıbet çirkinleşeceksin, ihtiyar olacaksın. bin dokuz yüz yetmişli yılların böyle ünlülerini, şey, son hallerini geçen karşıma çıktı internette. O kadar büyük bir ders aldım, ibret aldım ki yani. Bir zamanlar alkış tufanı, her, herkes onlar için imreniyordu, herkes onlara rağbet ediyordu. Şimdi zavallılar. Kimse de etrafında kalmamış. Gençliğinde iffetini muhafaza edemediğinden ihtiyarlandığında sevmek beklediği nazarlardan nefret görecekler diyor üstad. Nefret görüyor. Torunu, evladı ölmesini istiyor. Yüzüne bakmıyor, dışarıya atıyor. Ya biz buna mı rağbet edeceğiz yani? Şu rağbet edilen şeylerin akıbetine bir bakalım. Yani benim rağbetim buna mı olmalı? Yoksa önümde ebedi bir saadet, sonsuz bir beka olan bir Allah'a mı olmalı?